Mansur Yavaş, Ahmet Sadık Yavaş ve Havva Yavaş'ın çocuğu olarak 1955 yılında Ankara'nın Beypazarı ilçesinde dünyaya gelmiştir. İlk, orta ve lise öğrenimini Beypazarı'nda tamamlamış, 1979 yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde başladığı lisans eğitimini 1983 yılında tamamlamıştır. Askeri savcı olarak tamamladığı askerlik sonrasında Yavaş, Beypazarı'nda 13 yıl boyunca serbest avukatlık yapmıştır. Siyasete olan ilgisi gençlik yıllarında başlayan Yavaş, 1989-1994 yıllarında belediye meclis üyeliği yaptıktan sonra 1994 yılında MHP'den Beypazarı Belediye Başkanı adayı olmuş fakat seçilememiştir. 18 Nisan 1999 seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday olup 8500 oy alarak %51 oy oranıyla Beypazarı Belediye Başkanı olmuştur. Tarihi Beypazarı konaklarının restorasyonu ve binlerce yıllık Beypazarı tarihini koruma çalışmalarıyla 2001 yılının en iyi yerel yöneticisi, Türk Dil Kurumu tarafından Türkçenin korunması nedeniyle verilen onur ödülü, Doğa Savaşçılarının Çevre Ödülü gibi ödüller almış. 24 Eylül 2004 tarihinde TÜSİAV tarafından yılın belediye başkanı seçilmiştir. Yavaş, 18 Nisan 2004 tarihinde yapılan seçimlerde %55 oy oranı ve 11.000 oyla yeniden Beypazarı Belediye Başkanı seçilmiştir. Mansur Yavaş iki dönem Beypazarı Belediye Başkanı olarak görev yaptıktan sonra 29 Mart 2009 tarihinde yapılan yerel seçimlerde Milliyetçi Hareket Partisi'nden Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı için aday olmuş ancak %27 oy alarak rakipleri İbrahim Melih Gökçek ve Murat Karayalçın'ın ardından seçimi 3. sırada tamamlamıştır. 2014 yerel seçimlerinde partisi Milliyetçi Hareket Partisi tarafından tekrar aday gösterilmemesi nedeniyle Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılması gündeme gelmiş ve 21 Aralık 2013 tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi Merkez Yönetim Kurulu kararıyla Cumhuriyet Halk Partisi üyeliğine kabul edilmiştir. Yavaş daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi tarafından 2014 Türkiye yerel seçimlerinde Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı ilan edilmiş ve 30 Mart 2014 tarihinde yapılan seçimlerde Ankara'daki oyların %43,8'ini almayı başarmış fakat seçimi 32.187 oy farkla kaybetmiştir. 17 Nisan 2016 tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi üyeliğinden istifa eden Mansur Yavaş, 18 Aralık 2018 tarihinde yapılan Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclis toplantısında 2019 Türkiye yerel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak belirlenmiştir. 31 Mart 2019'da gerçekleştirilen yerel seçimlerde Ankara'da oyların %50,9'unu almış ve seçim sonuçlarına itiraz sürecinin tamamlanması sonrasında 8 Nisan 2019 tarihinde YSK'dan mazbatasını alarak Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevine başlamıştır. Kendi döneminde çoğunlukla dar gelirli ailelere yönelik sosyal yardımlaşma projeleri ön plana çıkmaktadır. 9 Aralık 2020 tarihinde Uluslararası Şeffaflık Derneği tarafından 9 Aralık Dünya Yolsuzlukla Mücadele Günü kapsamında 2020 Şeffaflık Ödülüne layık görülmüştür. Mansur Yavaş, Nursen Yavaş'la evli ve iki çocuk babasıdır.